Kanalın ilk videosu bu. Hayırlara vesile olsun öncelikle.
Evet.
Birkaç gündür uğraşıyoruz. Teknik aksaklıklar oldu. Ee, işlerimizin yoğunluğu bir taraftan biliyorsun, ikimiz de yoğun çalışan insanlarız. Böyle bir projemiz vardı. Hep konuşuyorduk. Kendi aramızda bu konuşmalarımızı diyorduk atsak YouTube'a. Bizim gibi spor severler, futbol severler, özellikle sporu seviyoruz ama futbol ayrı bir şey bizim için. Tutku. Yani futbol benim için tutkudur. Bizim gibi tutkusu olan insanlar izler mi acaba diye düşünüyorduk. Onlar da katılabilir mesela sonraki süreçte Twitter'dan falan bizim sayfayı takip ederlerse onları da yayına alabiliriz. Onlarla da böyle çoklu bir video çekebiliriz. Böyle değişik bir projeye e, başladık. Hayırlı olsun diyorum. Sen ne diyeceksin?
Hayırlısı olsun. Biz de Bismillah başladık. Ee, bizim burada farkımız hani Twitter mecrasından çok farklı düşüncelerimiz var. Biz aynı düşünmüyoruz. Farklı düşünüyoruz. Bizim gibi düşünen varsa, düşünmeyenler de olabilir. Hepsini aramızda tabii ki de bekleriz.
Evet.
Her türlü, her türlü düşünceye saygımız var.
Çok güzel dedin bak.
Burada sadece Fenerbahçe atmayacağız. Yani geri gelecek Galatasaray'da atacağız, Beşiktaş'ta atacağız, Trabzon, diğer kulüpler de olur. Ama bizim genelimiz hani bir e, spor öncelikli. Ama akabinde ilgimizi çeken genel kültür yayınlar da olur. Takip etmek isteyen varsa son beş on dakikamızı sadece onlar için ayırabiliriz. İzleyen izlemeyen herkese Allah razı olsun diyorum.
E onu iyi dedin şimdi Veli'cim. Ben yani her zaman biliyorsun Twitter'ımı, sosyal medya özellikle iki bin on ikiden, iki bin on üçten sonra hayatımızın bir parçası haline geldi. Twitter, algı oyunları, algılar, sporda yön veren yani iğrenç muhabbetler, algı yapacağım diye bel altı iğrenç muhabbet yapıyor insanlar. yüzde doksan beş ile insanların neredeyse kendimi e, ayrı tutuyorum. Yani onların görüşlerine katılmıyorum birçok konuda.
Evet.
E, Fenerbahçeli olmama rağmen birçok Fenerbahçeliyle aynı düşünmüyorum. E, mesela bu bizim on bir yıldır, on iki yıldır şampiyon olamamamızın ana sebeplerinden bir tanesi de sosyal medyanın devreye girmesiyle bizim taraftarın algıya çok açık bir hale gelmesi. Yani ben bunu her zaman söylüyorum biliyorsun. Yönlendirilmeye çok açık bir taraftar grubumuz var. Çok kolay yönlendiriyor. Özellikle rakibimizin de bu sosyal medyayı çok organize kullandığını, yani bir yerden kullandığını, tek düze, eşgüdümlü bir şekilde hareket ettiğini, bizim taraftarımızın içerisinde bile e, Fenerbahçe görünümlü bu rakipten e, kaynaklı hesaplar olduğunu düşünüyorum. Bizim taraftarlarımızı galeyana getiriyorlar. Önce yıpratıyorlar. Sonra geçen gün sana verdiğim bir örnek vardı mesela. Skriniar'la ilgili sen çok önemsemedin abi, ne olacak Skriniar'da o kadar yavaş oluversin dedin. Doğru, ben de bence de yani Skriniar'ın hızlısı olsa zaten Fenerbahçe'de ne işi var? Ama Şimdi buradaki olay şu mesela Twitter'da birçok hesap aynı kelimelerle aynı fikri empoze ediyor.
Tabii.
Empoze ediyor. Niye empoze ediyor? Senin beyninin içine bu zaten metottur yani bu psikolojide şeyde de vardır. Senin beyninin içine tohumu atıyor adamlar. Diyor ki Skriniar yavaş oyuncu. Yarın öbür gün Fenerbahçe bir gol yediği zaman e sonuçta futbol hatalar oyunu. Hata olacak, gol olacak. Hata olmadan gol olmuyor. Diyeceksin ki taraftar başlayacak. Aa Skriniar yavaş olduğu için biz bu golü yedik. Ve Fenerbahçe'nin en önemli oyuncularından bir tanesi sosyal medyada hedef tahtasına oturtturulacak. Bunu mesela kime yaptılar aynı şekilde? Dzeko ile Tadic'e yaptılar mesela. Adamları e, ko- nasıl kovduk, nasıl gönderdik? Biliyorsun mutfakta, mutfak tüpünün önünde sırf taraftar baskısından dolayı son maça yönetim çıkartamadı.
Evet, maalesef.
Özellikle yönetimimiz çok etkileniyor. Çok e, kötü bir durumdu yani bizim açımızdan. Dzeko gibi, Tadic gibi iki tane kaliteli oyuncumuzun vedasını mutfak tüpü önünde mutfakta yaptık. Bunun ana sebebi sosyal medya.
Ya açık açıklama da açıklama da komikti yani. Ya işte oraya sığdık falan filan da antrenman sahası var ne bileyim. Milyon tane.
Hayır canım o tamamıyla yani ya bizim bizim yönetim yani çok konu var. Yani bugün bu videoyu biz çekiyoruz ama ben videolar ben YouTube'da çok kanal takip ediyorum. Spor olsun, tarih olsun, ekonomi olsun. Ya YouTube'da video çok uzun olmamalı bence. Çünkü insanlar çok uzun süre videoları izleyemiyor.
Evet evet.
Böyle. O kadar konuşacak biz seninle bir gün konuşsak biz seninle saatlerce konuşabiliriz.
Kısa kısa dediğin gibi aynen.
Yani Fenerbahçe yönetimine girsem ben mesela bir saat konuşabilirim yani.
Evet. Biz o zaman abi şöyle yapalım.
Konuştukça gaza gelen bir insan aklıma geliyor.
Evet. Bismillah. Bismillah diyelim o zaman.
Girmek istemiyorum ama yönetimin yönetimin oradaki söylediği bir fiyaskoydu, bir yalandı yani. Yok o yoktu, yok bu. Tamamıyla taraftar baskısından çekindiler. Sosyal medyanın etkisiyle. Adamları son maça dahi çıkartamadılar. Yani ben çok üzüldüm. Bir Fenerbahçeli olarak bu iki oyuncuyu bu şekilde göndermemize çok üzüldüm.
Evet. Tamamdır abi. Şimdi abi ekranı görüyorsun değil mi sen?
Evet,
Şimdi abi e, burada e, şeyde başlayalım. E, Tedesco işiyle başlayalım.
evet.
Tedesco Fenerbahçe hayırlı olsun. Hani gelme, gelmeden büyük büyükün altına girdi daha.
Tabii hayırlı olsun.
Sosyal medyada herkes bayağı bir gelmeden daha yani şöyle,
Evet. İşte bahset, bahsettiğim algı makinası sosyal medyada daha gelecek getirdiğimiz teknik direktörü daha başında.
evet evet. Yani
Ha ben Tedesco'cu biri değilim yani. Tedesco'yu da tanıyan biri de değilim açıkçası.
kimse değil canım. Kimse tanımıyor ki. Kimse tanımıyor.
Ben ya ben ya tanıyan vardır şimdi futbolu çok detaylı, çok şey ya Bundesliga'yı takip eden bir insan Tedesco'yu tanıyordur şimdi Bundesliga'ya hakim bir insan.
Evet.
Ama ben o insan değilim. Niye değilim? Çünkü bizim kendi şahsi hayatımızda özel işlerimiz de var. Hangi birini takip edebileceksin? Jhon Duran'da da aynı şeyi yaşadım. Jhon Duran geliyor ulan bir espriler. Aha dedim Fenerbahçe muhteşem bir yıldız alıyor sosyal medyada. Herkes Jhon Duran'ı izlemiş. Ya Aston Villa'nın kaç tane maçını izlediniz arkadaş? İzlediyseniz Avrupa Ligi'ndeki falan filan birkaç tane maçını izlemişsinizdir. Yani Premier Lig'de her hafta Aston Villa mı izliyorsunuz? Tedesco da aynı. Yani ben Tedesco şöyle bir baktım tabii bilgilerine. Sonuçta Fenerbahçe teknik direktörü olacak deyince.
Kağıt üzerinde çıkan isimlerin içerisinde şöyle bir şey var. En zayıf isim de Veli. Yani bu bir gerçek.
Evet.
Bunu bir konuşalım öncelikle. Ki senle kendi aramızda şakayla karışık bu yönetim en dandiği, en kötüsü kimse onu getirir diye de konuşmuştuk. Kağıt üzerindeki en zayıf ismi getirdin yani.
Biraz evet.
Yani bizi şaşırtmadı. Ee, ben buradaki şu ter- tercihinde e, şunu düşünüyorum. Ee, bir defa Spalletti kabul etmedi zaten. Olmaz dedi.
Evet öyle diyorlar.
Spalletti olmaz, ben çalıştırmayacağım bu sene takım dedi. Hmm, şey Roger Schmidt benim hep istediğim bir teknik direktör. Biliyorsun sana ta ne zaman söyledim ismini.
Evet.
Ta Mourinho gelmeden.
Sen onu Mourinho'dan önce.
Bak, Mourinho'dan önce söyledim.
Evet, Mourinho'dan önce söylemiştin.
Yani İsmail Kartal kalmalı. İsmail Kartal'ı da gönderiyorsunuz. Benim tweetlerim de var. Ee, benim hesabıma girersen orada görürsün. Mourinho'nun geleceği zaman Mayıs'ta bu muhabbeti çıktığı zaman Mourinho olmaz.
Hı,
Bu kadro Mourinho'ya uygun değil. Eğer illa yabancı isimli bir teknik direktör arıyorsak bu kadroya uygun, bu kadroya oynatacak Roger Schmidt'i getirmemiz lazım diye çok net zaten kişisel sohbetlerimde söyledim.
kesinlikle.
Roger Schmidt'in ismi çıktı ama hiç ondan sonra bir daha kazımadılar. Adam zaten diyorlar ki futbola küsmüş, futbolu bırakmış, takım çalıştırmayacakmış bundan sonra. Saygı duyarım, olabilir yani. E, Bu tarz insanlar oluyor.
Ki ben sana bir şey söyleyeyim mi? Demin ki yere çok geleceğiz ama e, eğer gelseydi Roger Schmidt gibi bir hoca ona da diyecekler ki ya adam futbolu bırakmış. Bir daha ne işi var Fenerbahçe'de?
Tabii tabii. Onu da onu da yani ya bizim en büyük problemimiz bu ya.
Yani gerçekten.
Yani bir oyuncu geliyor, bir antrenör. Ya şimdi bu biz Fenerbahçeliyiz kardeşim. Bu adam kağıt üzerindeki en kötü isim de olabilir. Ama biz bunu destekleyeceğiz.
Tabii canım Fener'in hocası artık bitti gitti artık ya.
Ya şimdi gelen gelen Fenerbahçe'nin hocası gelen antrenöre ben ya bir defa ben antrenöre böyle sorgulanma işlerini falan bunu niye oynattı, şunu niye oynattı. Ya kardeşim adam taktiğine oyuncu gidiyordur oynatır yani. Adam bütün hafta oyuncularla çalışıyor. Ben saygı duyarım, izlerim, beklerim, destek veririm.
Ben bu arada gün, gün içerisinde evet, gün içerisinde birkaç yapay zekaya destekli de geçmişte daha bir şey yaptırdım.
Taraftar öyle olması lazım.
Analiz yaptırdım.
Bir küçük parantez açar mısın? Bir sana bir Tedesco ile ilgili bir tahminimi söyleyeyim. Neden geldi sorusu var ya. Neden tercih edildi sorusu.
Evet.
Bence Tedesco şimdi dört iki üç bir oynatacak diye bir hemen sosyal medyaya bir bilgi sızdırıldı tekrardan. Ama son Belçika kariyerine bakarsan üç dört iki bir veya üç dört bir iki oynat.
Evet. Bir iki. Evet.
Bence bizim bizim takımını Mourinho üç dört bir ikiye göre kurmaya çalıştı ya da o sisteme göre oynadık. Hani üç dört üç iki e, dört iki üç bir sistemi olmazsa e, bu antrenör belki üçlüye de dönebilir. Hani oradan bir dönüşümüz de olsun diye tercih edilmiş olabilir yani. Küçük bir ihtimal.
Şey diyeceğim abi, ben dediğim gibi oraya bağlayacağım.
Var.
Yapay zeka ile işte entegre olarak baktığım zaman şey diyor. Yani esnek oyun yapısı. Yani hiçbir zaman sabit, yani atıyorum sahaya dört dört iki de çıkabiliyor. dört iki üç bir de çıkabiliyor ama ya adamın sabit bir şey yok. Hani modern futbolun getirdiği birliklerden bir tanesi. Ee, ben de bu kafadayım bence biraz da. Bir sistem yok. Yani hücumda nesin, savunmada nesin? İşte top ortadayken nesin? Top cepteyken nesin? Üçüncü bölgedeki işte ortadayken nesin? Biraz bu önemli. Tedesco'da biraz bu var abi. Taktikleri hiç böyle sabit değil. Atıyorum üç dört bir iki ile çıkıyor. Sahanın içinde bir bakmışsın dört üç üç olmuş. Ondan sonra değişiyor sürekli.
Ya doğrudur. Şimdi dünya futbolu oraya gidiyor Veli. Şimdi üçlü sistem, biz üçlü sistem oynamıyorduk Mourinho'yla, beşli sistem oynuyorduk.
Evet evet.
Mesela beşli sistem doksanlı yılların futbolu.
Hatta beşli beşli değil yedili falan oynuyorduk bizim Mourinho'yla.
Ya Mourinho'nun son zamanları zaten adam hani iyice şey olmuş da e, beşli sistem doksanlı yılların futboluydu. Mesela dörtlü sistem geldi Türkiye'ye. O yılların arşivlerine bakarlarsa insanlar, ben severim araştırmayı. Diyorlar ki ya bu dörtlü sistem olur mu? Dörtlü sistemle takım mı olur? Beşli defans hattı olmadan olmaz. Bunu bunu Türkiye'ye getiren adam Fenerbahçeli e, Pereira.
Evet, evet.
Carlos Alberto Pereira. Adam Dünya Kupası'nı kazanıyor. Bak, Dünya Kupaları futbol tarihlerinin çok önemlidir. Neden önemli? Eski önemi kalmadı Dünya Kupası'nın da. Ee, önceden Dünya Kupalarında Veli dünyanın yeni sistemleri, yeni modern taktikleri Dünya Kupalarında görücüye çıkarmış.
Hı hı.
Yani dört yılda bir yapılan bu kupalar dünyanın en forslu organizasyonu olduğu için bütün takımlar yeni taktikler, yeni sistemleri Dünya Kupası'nda denermiş.
Evet,
Mesela Pereira dörtlü sistemi Dünya Kupası'nda uygulayıp Dünya Kupası'nda Brezilya doksan dördü alıyor. Sonra aa Pe- Pe- Pereira gelir mi ya falan filan diyorlar. Pereira geliyor. Sonra diyorlar ki ya bu adam manyak mı? Dörtlü sistem olmaz Türkiye'de, beşli sistem. Aynı bugün bizim üçlüde yaşadığımız bir başka Pereira aslında. Bunu iki bin on altı Euro Avrupa Şampiyonası'nda biliyorsun üçlü sistem e, ile İtalya çok acayip işler yapmıştı.
evet.
Bizde Pereira, Vitor Pereira, diğer Pereira da bizi üçlü sisteme asıl yıllar önce o geçirecekti.
Ki gelirken de yani Fenerbahçe'nin resmi sitesi, resmi sisteminde Fenerbahçe'nin üçlü oynuyor falan filan diye özel bilgi verdiler ya resmi sitede.
Çok da kötü, çok kötü bir kadroyla biliyorsun.
Hani bayağı o, o iyi üçlü oynuyormuş falan dediler. Böyle reklamı yapıldı üçlünün o zaman.
Ya Monaco maçlarını hatırlamıyor musun? O efsane Monaco kadrosu bizi eledi. Emenike yarım voley gol attı. Biz Eme Monaco'yu eliyorduk biz. Vitor Pereira ile üçlü sistemle.
O Monaco yarı, yarı final oynadı <laughs> Şampiyonlar Ligi'nde.
O Monaco, Mbappe'si ıvırı zıvırı takımın yüzde yetmişi seksen transfer yaptı büyük takımlara. Yarı final oynadı. Ve biz Vitor Pereira'yı taraftar baskısı ıvır zıvır üçlü oynatıyor diye Aziz Yıldırım kendi söylüyor. Ben dedim bunu çağırdım odama. Onun bir de konuşması var ya. Ben bunu dedim odama çağırdım böyle gel dedim dedi. Tamam dedim Avrupa'da ne oynayacaksın oyna dedim. Türkiye'de üç, üçlü sistem olmaz Türkiye Ligi'nde. Bunu bir bırak dedim. Bu da bırakmayacağım dedi, dedi. Ondan sonra kovdum diyor. Lig advokatı getiriyor ondan sonra. Ya biz üçlü sistemi o zaman geçecektik. O zaman mesela sonra geldi Pereira gene üçlü oynattı. Serhat falan sakatlanıp o fa- şey megafon faciasına kadar üçlü oynattı adam.
Tabii tabii.
Trabzon deplasmanı mega, megafon faciası.
Meşhur. Her Trabzon'da bir
Müthiş oynuyorduk o zaman da. Yani kötü değildik. Ama takım derinliği, kadro derinliği, Serhat sakatlandı. Elinde iyi stoper yoktu başka. Ee, olmadı ya. Üçlü sistem zor bir sistem Veli.
Çok zor.
Türkiye'deki e, oyuncuların taktik kapasitesi de sen mesela esnek diyorsun ya.
Çok zor. Bunu bunu şey çok iyi oynadı abi. Bu lafını bala kesiyorum. Çok özür dilerim. Ee, Ce-
Tabii hep ben konuşuyorum. Kusura bakma biraz sen konuş.
e, estağfurullah. Senin bilgiler, seni, senin bilgiler uçuyor havada.
Ben gaza geldim mi böyleyim biliyorsun beni.
Ee, abi bizim Jesus dede bunu çok güzel denedi. Onda da yani çok güzel yaptı, başardı, damağımızda kaldı ama onda da bu kadro yoktu. Yani onda da ondaki kadroda Gustavo Henrique'ler, Henrique'ler tam onları da o getirdi ama yani önde baskılı üçlü, defans hattının orta sahada olması, efendime söyleyeyim işte sürekli bir offside taktiğinin olması, Fenerbahçe'nin sürekli önde basması. Bir de sana şöyle söyleyeyim. Jesus'tan sonra Türkiye'de de bir milat oldu. Bak Galatasaray da ondan sonra e, sürekli değişti. Rolanti'de oynayan Galatasaray işte bir Beşiktaş vardı. İki sene arka arkaya şampiyon olma falan. O Şenol Güneş zamanları. Bir pas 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 falan. Ama ondan sonra hep şey oldu Türkiye'de. Hani Türkiye'desin nasıl olsa önde basayım, alayım, atayım.
Fatih, Fatih Terim de Fatih Terim de önde bastırır.
Alayım, atayım.
Önde baskı.
O O, o da o da iyi yapar. Ama Jesus Jesus bunu Jesus bunun üçlüsünü onu oraya varacağım.
Ya, ya Türkiye
Jesus bunun üçlüsünü çok iyi yapıyordu ama elindeki kumaş tam Jesus'a göre değildi. Yani tam Jesus'luk kadro yoktu.
ya bunların bunların yanılgısı ne biliyor musun Veli? Yabancı teknik direktörlerin bence benim fikrim. Bunlar dünya futbolunu takip ediyorlar. Sistemlerin, taktiklerin nereye gittiğini güzel takip ediyorlar. Biz bunu burada uygularız. Biz bununla bir şey yaratırız burada diyorlar. Ama eldeki malzeme onu uygulamaya uygun değil.
Değil, değil, hiç değil.
Yani mesela Jesus aslında tam bir üçlü oynamıyordu. De Jesus asimetrik dörtlü oynuyordu tamam mı? Asimetrik dörtlü. Nedir asimetrik dörtlü? Defanstaki beklerden bir tanesi daha defansif, stoper tarzı. Jesus'un elinde sakatlıktan dönen o onu da mesela çok etkilemiştir aslında o sakatlık. Brezilyalı topçunun adı neydi?
Luan Peres.
Luan Peres. Luan Peres'in dönmesiyle tam o sisteme döndü. Luan Peres'i sol bek tarzı oynatıp sağ bekte de kimi oynatıyordu? Ferdi'yi mi oynatıyordu?
Osayi sevmiyordu. Osayi Samuel offside bozuyor diye kesiyordu onu.
Ferdi'ydi, Ferdi. Genelde Ferdi'ydi.
Ferdi de sağ bek oynatıyordu. Hücumcu. Bir asimetrik dörtlü gibi oynuyordu ama ya dediğim gibi bizim bu yeni modern sistemlere, taktiklere oyuncularımız, sen de diyorsun ya esneklik, ben de severim. Mesela Guardiola müthiş esnek taktiklerle oynatır takımını ama ya adam bunları böyle deli gibi çiziyor taktik tahtasına. Bizim oyuncular bunları ayak uyduramıyor. Yani Mourinho da bir şeyler çiziyordu, yapıyordu. Bir bakıyordun üçlü oynayacak takım yedili oynuyordu dediğin gibi. Herkes gömülüyordu ceza sahasına.
Şey, bir yerde görmüştüm. Şey, e, Luis Aragones. Değil mi ismi Luis Aragones'ti? Bizim Aragones'te de ilk geldiğinde ondan sonra şey diyorlar.
He, rahmetli.
Ya bir birinden duydum, tam hatırlamıyorum. Ee, ya adam o kadar saha içinde milim milim ne yapılacağını anlatıyormuş ki. Yani ama bu, bu işi Türkiye'de yapıyorsun. Türkiye'yi bilmiyorlar bu hocalar. Şey nasıl biliyorsun abi? Oraya bağlayayım biraz. Gökhan Gönül işin nereye e, ne diyorsun? Yanına Gökhan Gönül verilmiş hocanın.
Ya ya ben gene yönetime çakacağım da bir tweet gördüm. Sports Dijital'e Gökhan Gönül'le anlaştı diye. <laughs> Ondan sonra bir tweet daha gördüm birkaç saat sonra. Gökhan Gönül yardımcı antrenör oldu diye. Ya plansızlığa bakar mısın ya? <laughs> Ya adamı önce gidiyor spor kanalıyla anlaşıyor. Ondan sonra dönüyor geliyor Fenerbahçe yardımcı antrenör oluyor. Severim Gökhan Gönül'ü ya. Gelsin yani.
Daha önce Ü- şeyde Ümit Milli'de e, küçüklerde şey falan yaptı.
Yardımcı olur.
Adını sen söyle. Antrenörlük yaptı. Yani e, oradan da bir biraz şeyi var. Antrenmanı var diyeyim. Bilgisi var.
Ya Türkiye'yi tanıt, tanıtır yani Türkiye Ligi'ni.
Hayırlısı olsun. Yok. İsmail Kartal da İsmail Kartal da İsmail Kartal da böyle başladı sonuçta. Ee,
İsmail Kartal tabii. İsmail Kartal Fenerbahçe'de yani Löw'ün yardımcısı yardımcılığını yaptı. Bilmiyorum biliyorsunuz mu?
evet evet.
Yani Löw'ün çok yardımcılığını yaptı.
Daha sonra şey duydum ben İsmail Kartal hakkında, hocalık döneminde değil, hani pasif dönemdeyken yurt dışında gidiyor bir hani ba bayağı bir hocalarla falan bir görüş, alışverişi, takip, efendime söyleyeyim bir taklit.
Tabii tabii.
Yani İsmail Kartal da kendini geliştiren biri.
Feyenoord abi, bizim bu üçüncü döneminden önce işte Feyenoord'a gidiyor adam. Arne Slot'la çalışıyor, şey yapıyor. E, Szymański'yi getiriyor. Szymański'yi Galatasaray'a alacak. İsmail Kartal bastırıyor. Diyor bu oyuncuyu mutlaka alın diyor. Çok iyi oyuncu bu diyor. Galatasaray'a vermemeliyiz bu oyuncuyu diyor. Szymański'yi de çöp ettik, ayrı mesele de.
Şu olaya ne diyorsun abi? Ee, biraz
Adam Feyenoord'u şampiyon yaptı geldi ya Szymański.
ilk ki Szymański ilk senesinde bayağı iyiydi ya. Szymański gibi önde basan kimse basmıyordu.
Çok iyiydi ya.
Daha sonra e, İsmail Hoca'nın bir yardımcısı anlatıyor. Ee, bir kanalda gördüm. Hani diyorlar ki Szymański hani şu an iyi değil falan. Geçen sezonun ortasında e, yardımcı antrenörü. Ya diyor, Szymański'yi alma sebebimiz bir planımız vardı diyor. İşte Dzeko'nun geriye gelip işte oyun kurması, Szymański'nin işte önde basıp da araları kaçması. Bizim oyun sistemimiz biraz da ona yönelikti diyor. Szymański orada çok işimize yaradı diyor yani. Hocanın oyun planına göre alınmış bir oyuncu. Güzel bir etki yaptı İsmail Hoca'nın oyun planında.
Ki bence Mourinho döneminde bence Fred'le çift sekiz üçlünün önünde çift sekiz Szymański bayağı bir sırıtmadan güzel de oynadı bence.
Tabii tabii.
sekiz denenebilirdi ama Mourinho biraz oradan.
Denenir, hala denenir. Biz zaten mecbur deneyeceğiz. Fred'in alternatifi yok bizde sekiz numara. Bizim stoper rotasyonumuz da Djiku gitti.
Evet,
Ben dün Djiku'nun gittiğini görünce dedim İsmail Kartal olmuyor o zaman. İsmail Kartal'ın zaten haberlerinde.
evet evet, ben de öyle düşündüm.
Ya bizim bizim var ya belli bizim yönetim ya bizim çok Fenerbahçe ile ilgili konuşacağımız tek bir şey var bence. Yönetim gidecek abi, başka ihtimali yok yani bu işin.
Şu olaya ne diyorsun abi, Saadettin Saran gidecek derken seçimde.
Yani ne haberi okuyamıyorum şu an.
Abi e, gün içinde şey olayı oldu. E, Saran'ın tuttur nokta com olayı vardı.
Ha ha, tamam okudum. Tabii yani bu yasal mevzuat var. Olamaz zaten. Eğer hissesi varsa.
Ama e, ama bunun şöyle bir şey var.
Yıldırım Yıldırım Demirören de devretmişti ya.
Bu seçim bu seçimin olacağı belliydi. Saadettin Saran'ın hani hissedar olacağı belliydi. Hani
Şöyle, ben onun bir detayına baktım. Detayına baktım. Ee, kız kardeşine devretmiş hisseleri ya da devredememiş, onay bekliyormuş tarzı bir şey söylediler. Yani devrederse e, engel kalmayacak. Zamanında Yıldırım Demirören de aynı şeyi yaşadı.
şöyle bir Şekip, Şekip Mosturoğlu'ndan şöyle bir açıklama geldi Yüksek Divan Kurulu'nda. Şu an bir sıkıntı yok ama ilerleyen dönemlerde bir sıkıntı yol açabilir gibisinden sanki bir tehditvari, bir oy düşürecek potansiyel sahip bir konuşma geldi.
Hayır canım, adam hisselerini devreder geçer ya. Aynı şey yaşadı Yıldırım Demirören. Ama hisselerin devri onaylanmadı.
Anladım. Bir ara bu arada gün içerisinde e, Tedesco işinden önce abi şey olaya düştü. Gördün mü sen? Zinedine Zidane haberleri düştü.
Gördüm gördüm, yalan da asparagastı.
Bayağı asparagas. Bayağı asparagas. Hayırlısı olsun, seçim geliyor. Yani bilmiyorum kim kazanır.
Ya bu bu iş bence e, seçimden sonraya bırakılmalıydı artık ya.
Gönül
Trabzon maçında e, Zeki Murat Göle çıkıp yeni yönetim teknik direktörünü belirlemeliydi.
çıksın çıksın. Çıksa a- yani ze-
Şimdi iki yıl daha imzalamışlar bu adamla. Gelecek olan yönetim beğenmezse, çalışmak istemezsen olacak. Bir daha tazminat.
ya s- abi Saran'ın şeyi vardı hani, hoca biz kim gelecekse artık o bu saatten sonra onunla çalışırız gibi bir şey söyledi Saran.
Ya tabii el mahkum kardeşim, ne diyecek adam Fenerbahçe teknik direktörüne, ben seni istemiyorum mu diyecek. Bir çalışmaya çalışacak.
Ki bir de iyi, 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 bir de iyi gidiyorsa eğer, atıyorum şu an önünde üç maç var. Arka arkaya üç maç oynayacak. üç üçte üç yaptı.
Tabii tabii.
Bir de yönetim değişti. Saran der ki o zaman bir bakalım. Yani bir daha oturur konuşur bir bak.
Tabii tabii. Ya eli mahkum adamın, illaki devam edecek yani.
Ki bence o saatten sonra ben sana bir söyleyeyim mi? O zamanki Tedesco ile şimdiki Tedesco arasında çok büyük fark olur. Taraftar olarak da.
Kamera açık.
Ya Tedesco'yu bir görelim ya. Bilemiyorum bu adam yani geliş şekli olsun, kağıt üzerinde olsun. Şu an için bizim için çok umut vaat etmiyor. Özellikle Belçika milli takımı gibi bir takımla yani on maçta sekiz tane mağlubiyet mi? iki galibiyet işte sekiz tane içinde mağlubiyet var.
Abi ben baktım şey e, sekiz ga şey sekiz galibiyet, pardon, dört galibiyet şey e, beraberlikle mağlubiyetler eşitti.
Efendim?
Galibiyet bayağı fazlaydı. Orada da abi e, Star Belçika'da starlarla anlaşamıyor.
Nerede? Belçika milli takımında benim gördüğüm istatistikte iki galibiyeti vardı on maçta. Gerisi beraberlik ve mağlubiyetti. Şey kalecisi Courtois, Courtois demiş ya bu adam olduğu sürece ben Belçika milli takımına dönmeyeceğim diye.
Şöyle abi.
Ne yaşadın yani? Kaleciyle ne yaşamış olabilirsin mesela Courtois ile?
Şöyle abi, ekran görüyorsun değil mi şu an?
Evet evet, ekran görünüyor.
Şu an Transfer Market'ta abi Tedesco'nun eee, bak eklemişler direkt Fenerbahçe. Ha şurada Fener'i görünce de insan ayrı bir tuhaf oluyor da. Şöyle maça girdiğim zaman ha, maç başına puanı bir nokta yetmiş beş. Kötü de değil ama Belçika ne bileyim iyi bir de. Bel
yetmiş beş bizde şampiyon olamıyor kardeşim. Kötü yani.
Bu arada Belçika'da abi şey en son namağlup katılıyor biliyorsun değil mi Avrupa elemelerine?
Bu adamla mı?
Evet evet. Ha şurada yazıyor. yirmi dört maç, on iki galibiyet, altı beraberlik, altı mağlubiyet abi. Şurada.
yirmi dört maç altı altı on iki.
Evet. Belçika'da.
Kimlerle oynamış?
Abi büyük ihtimal abi üç maç son üç maçın yenilmiş.
Takımları bir say bana hızlıca.
üç takım söylüyorum yenildiği üç takımı. Fransa'ya, İtalya'ya ve İsrail'e yenilmiş. Büyük ihtimal Fransa ile İtalya'da e, çıkmayacağı kesinleşti. İsrail maçında herhalde artık olmayacağı olduktan sonra öylesine çıktılar diye düşünüyorum.
Ya futbolcularla falan kriz yaşadıysa da ipler koptu mu futbolda kopuyor yani. Yapacak bir şey yok.
Bunu biraz şey diyorlar abi, yani büyük futbolcularla biraz Edin Terzic ikisi vardı ya.
Kaybediyor.
E, Edin Terzic için taktik yeteneği bunun daha, ben de Terzic istiyordum.
Ben de Terzic'i istiyordum.
Bunun taktik yeteneği biraz daha taktik yeteneği bunun biraz daha iyiymiş abi Edin Terzic'ten ama Edin Terzic futbolcu idare edebiliyor.
Yani bu ikisi arasında Terzic diyordum. Ya, ya bize taktik belli abi bizim oynadığımız. Galatasaray'a bak stoperlerini çıkartmış. Geçen maç Rize maçını izliyorum. Orta saha çizgisine Sanchez'le Lemina'yı çekmiş. Abdülkerim de Hantal yavaş diye abi sol beke atmış onu orta açıyor falan diyorlar da hikaye dönemiyor geriye, atletik değil. Jacobs mu ne var onların sol beki onu çekmiş üçüncü olarak.
Evet evet. Jacob. İsmail Jacob.
Heh, orta, orta sahada adamlar alanı kırk metreye otuz metreye İsmail Kartal da aynısını oynatıyordu bize, farklı bir şey oynatmıyordu yani.
Tabii canım.
otuz kırk metreye alanı daraltıyorsun. E, ters bir kontra yersen paldır küldür indiriyorsun adamı. Taktik bu yani Veli. Türkiye Ligi'nde otuz dört maçın en az otuz tanesinde oynayacağın taktik bu. İki Beşiktaş maçı, maçı, iki Trabzon maçı taktik sana lazım.
Abi işte şurada şurada şey şurada önceliğimiz eğer şampiyonluksa Ee, Sayın abi, önceliğimiz şampiyonluksa dikkatini verirsen sevinirim. Ee,
Ya dağıtıyorlar Velicim. Ben şöyle koltuk değiştireyim. Birazdan veda edelim.
da,
Ferda geldi. Bu, zaten bu abonelik sistemimize falan karşı abone ol diyorum, abone olmuyor. Dalga geçiyor. Yani bizim bu videomuza karşı benim internette gözükmemi mi istemiyor?
hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
Ne yapıyor anlamadım yani.
Yani şu, şu yakışıklılığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ve milletinden nasıl esirgiyorlar hiç, hiç bilemiyorum. Ama konumuza dönecek.
Linçlenirim diye korkuyormuş. Benim korkularım yok. Benim açık fikirli bir insanım. Eleştiriye açığım. Küfür ederlerse dava ederim ama onu söyleyeyim ya buradan takipçilerimize.
Aa, iyi para, iyi para, iyi para kaldırırız o yüzden.
Her türlü her türlü görüşe açığım, fikire açığım, her türlü eleştiriyi kabul ederim.
Bu arada
Ama küfür olsun, hakaret olsun bu tarz şeylere gelemem, dava ederim.
bu arada
Buradan söyleyeyim, adliye de çok yakın bizim yani büyük şehir değil burası, küçük şehir. Hemen gidiyorsun bir dilekçe veriyorsun. Adliyede de tanıdıklarım var bu arada.
bu arada o işlerden de iyi para kazanırız hakemler gibi abi. Güzel de olur yani.
He. Her gibi ben de gerekirse bir avukatlık kurumuna vereceğim.
Abi şimdi son olarak o zaman şuna geçelim.
Bizim
Son olarak İsmail Kartal bir açıklama yaptı.
ona vereceğim.
Ee, Tedesco açıklandıktan sonra Fenerbahçe'nin
Evet. Evet. İlginç. Biz oraya gelemedik. Biz ya biz bu on beş dakika yapalım dedik. Kaç dakika oldu? Daha konuların yarısı bitmedi Veli ya. İsmail Kartal çok çok şey bir tweet atmış.
önemli değil.
Ben okudum onu. Şaşırdım. O şeye kızıyor bence. Bu Devin Özek var ya. Bak.
Bence ona değil, haber sızdıranlara kızıyor.
Abi kim sızdıracak Veli? Ahmet Ketenci var toplantıda. Devin Özek var, İsmail Kartal var. Üç kişi. Kim kim sızdırdı?
Biri daha varmış. Biri daha varmış.
He? Kimmiş o?
Biri daha varmış da kim bilmiyorum. Biri daha varmış. Bir tane daha yönetici varmış. İşte üç yönetici istiyor bunu. Üçü de varmış. İsmail Hoca var, Devin Özek var. Yani toplam üç, dört, beş kişiler.
Ya okuduğumuz kadarıyla Ahmet Ketenci düzeltiyor falan. İşte Devin Özek sunumda İsmail Kartal böyle dedi, şöyle dedi.
Sence
Bunu oynatmayacakmış, şunu oynatmayacakmış, bunu yedek bırakacakmış falan dedi diyor, diyor toplantıda Devin Özek. Ahmet Ketenci ya öyle demedi, şöyle dedi, onu da oynatırım, hazırlanması lazım, sonra ona da bakarız falan tarzı konuştuğu. İsmail Kartal'ın ben bu tweetini de parçaları birleştirdiğim zaman şunu görüyorum. Muhtemelen Devin Özek e, bu işin önüne geçti. Çünkü bizim teknik direktörümüz İsmail Kartal olacaktı. Ama bir şekilde Devin Özek e, vazgeçirdi yani başkanı.
evet. Sence İsmail Hoca böyle bir şey demiş olabilir mi?
Demiş olabilir.
Yani bakarız sağ sola Ferdi alalım. İşte ki çok tuhaf bir açıklama oldu.
Ben ihtimal bence ben Kartal'ın bu arada kimle konuştum ben bugün?
Arçı
Bu futbol muhabbeti sanki hep seninle yapmışım gibi geliyor da. Daireden gene bizim Ahmet abi var. Sen tanışmadın onunla. Yeni geldi. Onunla yaptık. Ee, İsmail Kartal'ın dediği şeyler bence doğru yani adamın. Gene futbol bilen adam kendini her zaman yani diyor haklı değil.
Bence abi doğru. Şöyle doğru değil abi. Ar- Archie
Doğru diyor. Szymański önde basacaksın, oynatacaksın. Talisca otuz dakikada bitiyor. İrfan Can oynar kardeşim. Sağ açıkta biz niye adam arıyoruz ki? İsmail Yüksek hep söylüyorum. Elindeki en iyi altı numara. Senin İsmail Yüksek. Bir sürü para harcıyorsun altı numara bulacağım diye. İsmail Yüksek'ten iyi altı numaran yok ki. Yani e, Ferdi ihtimalin varsa sen zaten o defanstan oyununu kuran adam Ferdi'ydi. iki senedir defanstan oyun kuracağım diye uğraşıyor.
abi ama yani şurada şöyle bir şey atlıyoruz. Ben ben sana hep alındığı zaman da söyledim abi dedim Archie Brown gerçekten şu anda favori transferim. Yani şu maçlarda kaç yani beş maçta üç gol iki asist ya da iki gol üç asist, tam tersi bilmiyorum.
Savruk oyuncu. Arkasına çok adam kaçırıyor. Ha, Türkiye Ligi'nde iş yapar. Atletik, fizik,
Abi çok atletik oyuncu ya. Geri dönmesi çok iyi.
gol şeyi de var, sezgisi de var. O pozisyonların içinde yer alıyor. Ama iyi bir e, takım karşısında Archie Brown bizi zorlar. Ha, Türkiye Ligi'nde şimdi sol bekimizi idare eder. E ben ne yaparım? Oosterwolde'yi çekerim zorlu bir maçta sol beke. Geçerim. Önemli değil yani.
Belki de. Eğer sol stoperine bir de şöyle bir şey var.
Ferdi ihtimali var diyorum.
Dedim ya futbol hep sistem ve geçiş oyunu. Yani çok basit bir örnek vereceğim. Oosterwolde'ye sol stoper yaptığın zaman işte atıyorum Skriniar, kademeye işte bir Fred gelir, orta saha hani fark etmez kim geliyorsa gelir. Yani an dörtlersin açığı kapatırsın. Çok önemli değil bence Türkiye'de ya da Avrupa'da. Sistem ya da mantıklı oynadığın zaman. Sayın abi.
Ya Oosterwolde'nin ben stoper performansını özellikle son dönemde beğenmiyorum. Bilmiyorum hani
Bence Skriniar'la biraz daha oynasa oturur. Niye oturmasın?
biraz daha iz yani şey böyle müdahaleleri falan, kafa topuna çıkışı, yer aldığı alan, tuttuğu yer.
Yani biraz daha Skriniar'la oturum oynaması lazım. Ha böyle pat diye öyle olmaz. Yani geç, bir de geçen sezon full sakattı.
Yani ben
Barış abi gitti.
biz bir sezon içinde ararız.
Şimdi geldin abi. Demin bir gittin, şimdi geldin. Yayının bitti geldi.
Hmm. Telefon şey oldu.
Ya sen eski eski, eski yerine geçsene.
Koltuğumdan ettiler beni.
Eski yerin çok güzeldi.
Biz yavaştan ilk bölümün günah olmaz veda yapalım.
Evet abi. Abi Allah'a emanet.
Haftalık video.
Ağzına sağlık. Bunu.